1945'te İsmet İnönü Türkiye'nin her şeyini başta millî eğitim olmak üzere gizli ikili anlaşmalarla bu Amerikan vahşilerine teslim etmiştir. Gözünü kırpmadan, bir kelimesini değiştirmeden. Bunları kitaplarımızda uzun uzun anlattık. Mesela dünyanın en iyi eğitim sistemlerinin birkaçından biriyken ondan sonra bu Amerika'nın danışmanları milli eğitimi ele aldı. İnönü'nün yaptığı gizli anlaşmaya göre Amerikalılar idare etti. Ha, Milli Eğitim Bakanı, müsteşarı falan onları geç. Aslında Amerika idare etti. Orada içeride Amerikalılar vardı falan. Ve dünyanın kendisininki gibi dünyanın en rezil, en bir işe yaramaz eğitimi haline soktular. Bak ve kendi eliyle gönüllü olarak kendi memleketini tamamıyla köleleştirmiş olan, çok böyle haysiyetsiz bir kölelik haline sokmuş, getirmiş olan tek ülke Türkiye'dir. Bu atalarımızdan bunlar çıkmayacaktı arkadaş. Ben 60 sene bunun için de uğraştım tek başıma.